Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Mustafa DELİCEOĞLU. Yeni bir FreeCAD uygulamasıyla karşınızdayım. Teknik resme bakıp da aman efendim bu ne kadar da basit, alt üstü altında şöyle düz bir yer var. Sonra da yukarıya doğru şöyle bir şey çıkmış diyebilirsiniz. Ancak FreeCAD'de yeni bir şeyi daha öğrenmeden bunu yapmanız maalesef ki mümkün değil. Çünkü üste doğru bakacak olursanız 45 derecelik açıyla yükselen bir bölümü, gövdeyi göreceksiniz. Yani burayı oluşturabilmek için yeni bir düzlem atamanız icap edecek. İşte FreeCAD'de aynen CATIA'da, SolidWorks'te ya da NX'te olduğu gibi yeni düzlemler, datumlar oluşturarak buraları da çizebiliyorsunuz arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Tabii ki FreeCAD'i açtık öncelikle. Buradaki Start yazan yere gelip tıkladıktan sonra hemen Part Design'a gelip tıkladınız. Ardından da yeni oluştura gelip tıkladığınızda artık çizime başlayabileceğiniz ortamı görüyorsunuz. Buradaki komutlar zaten yandı. Yeni bir cisim oluştur. Gövde oluştura tıkladınız, ardından da yeni bir sketch oluştura gelip eskiz oluştura tıkladınız. Karşınıza düzlemler geldi. İstediğiniz şekilde gelip buradan seçebilirsiniz ya da şurayı çevirebilirsiniz. Bunu sizlere daha önceden ben klavyeden shift tuşuyla birlikte mouse'un sağ tuşuna bir defa tıklayarak döndürebileceğinizi söylemiştim. Bir yeni bilgi daha, mouse'unuzun orta topuzuyla birlikte sağ tuşa şöyle basılı tutarsanız yine etrafı boyunca döndürebildiğinizi görürsünüz değerli dostlarım. Geldiğiniz uygun bir düzlemi seçtikten sonra OK dediğinizde zaten artık çizim araçlarınızın karşınıza çıktığınızı görüyorsunuz. Ve üstte de zaten Sketcher kısmı otomatik bir şekilde çıktı. Geldim buraya bir dikdörtgen oluşturacağım ama teknik resmi izah edeyim. Bakın şu gördüğünüz gibi alttaki gövdeyi oluşturacağım. Sonra üzerine doğru inşa etmeye başlayacağız. Alt tarafın 120'ye 70 olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla geldiğiniz dikdörtgene gelip tıkladıktan sonra şu merkezi tıklayıp şöyle bir dikdörtgen yaptım. Ardından da sağ klik yaparak çizimi onaylamış oldunuz. Şuradaki çizgiyi seçip burasının 120 olduğunu söyledim. Gelip şurayı da seçtikten sonra burasının da 70 olduğunu söylediniz. Evet, 120-70'lik bir dikdörtgen. Sıklıkla teknik resmi açacağım ki sizlere daha rahat bir şekilde anlatabilelim. 120-70 çizdiniz ve kenarlarında radyüslü olduğunu görüyorsunuz. R12 olduğunu görüyorsunuz. Tutup da şöyle yaparsanız, bu arada siz bunu yapmayın lütfen, sadece izleyin. Hemen şuradaki radyüs komutunu görüyorsunuz. Buraya gelip tıkladıktan sonraki yuvarlama şeklinde Türkçe'ye çevirmişler. Burayla buraya tıkladığınızda hop radyüs yapıyor ama çizgiler yeşilden bir anda beyaza dönüyor ve referanslarınızı kaybediyorsunuz. Bakın gelip şuraya da tıklarsanız hop tıkladınız, ne oldu? Şuradaki 120 verdiğiniz ölçüyü kaybettiniz. O yüzden tutup da burada hemen radyüsleme, yuvarlama yapmayın. Ya dikdörtgeni çizdikten sonra yuvarlama yapın, ardından ölçü verin ya da şöyle yapın. ESC bastım bir defa. Sakın 2-3 defa basmayın çünkü çizimden çıkacaksınız. CTRL Z, CTRL Z deyip şu hale gelin. Burayı oluşturduktan sonra gelip hemen katılama yapabilirsiniz. Çizimi onaylayın eskizden çıkarak ve ardından da Bir kalınlık vere gelip tıkladığınızda bunu 8 mm olarak yaptınız. Çünkü teknik resimde bunun kalınlığını 8 olarak vermiş arkadaşlar. Şimdi şuraları gelip tıklayarak CTRL basın ardından seçimleri CTRL ile yapıyorsunuz. Katı model içerisinde. Pardon, benim gibi iptal etmeyin. Şuraya gelip üçüncü kenarınızı seçtiniz ve ardından da gelip şurayı seçtiniz. Tamam. Seçtikten sonra eğer radius komutuna tıklarsanız buradan gelip rahatlıkla 12 verebilirsiniz ve böylece referans çizgilerinizi de bir yandan kaybetmemiş olursunuz. Yani basit düşüncelerle, basit rahatlıklarla FreeCAD'i çok daha pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Teknik resmi tekrardan açalım. Bakın artık şuraya geldiniz. 45 derecelik yukarıya doğru uzanan bir bölümü var. Onu da nasıl yapacağız? Onu da yapabilmek için elbette ki modele şu şekilde bakmanız gerekecek değil mi? Şöyle fronttan bakmanız gerekecek ve şöyle çapraz şekilde bir düzlemin gitmesi gerekiyor. Bunun için öncelikle tabii ki bir referans çizgisi gerekiyor ki o referans çizgisine de uygun bir düzlem çizebilirsiniz. Tutup da şunun üstüne tıklayıp çizim demeyin çünkü düz gider, yukarıya doğru gider. Bir anlamı olmaz. Sağdan bakamazsınız, soldan bakamazsınız. Yani dolayısıyla buradaki düzlemleri ve modelin üstündeki yüzeyleri kullanamazsınız. İşte o zaman bir düzlem atamanız icap edecek. Düzlemi de tabii ki şu teknik resmi gösterelim. Şu gördüğünüz çizgi boyunca olması gerekiyor ve tam şu üst noktasında olsun ki buradan gelip aşağı doğru bir katı oluşturabilin. Tamam, biraz uzattım ama mecburen bunu anlatmazsam anlamazsınız çünkü. Geldim bakın şuraya görüyorsunuz referans düzlemi oluştur. Buna tıklarsanız zaten karşınıza hemen bir düzlem çıktı. Hop diyorum ki sen buraya paralel olacaksın. Bunu tıkladığınızda zaten gördü ve ne kadar olacaktı? Tam ortada olacak ya, kalınlığın 70 olduğunu biliyoruz. Buradaki Z direction diyor. Gelip bunu seçin, 35 yazın. Tabi bakın ne oldu? Diğer tarafa doğru yaptı. Siz modelin ortasına doğru olacağı için aşağı doğru gelin, yönleri çevirin dediğinizde tam olarak ortasına gittiğini görürsünüz. Okeyleyerek buradaki düzlemi onaylamış oldunuz. Şimdi isterseniz buradaki düzlemi seçin ve buradan sketch diyerek buraya bir çizim oluşturun. Bu çizimi nasıl oluşturacağız? Tabii ki çapraz bir şekilde buraya bir çizgi atacaksınız ama üst kenara yakalamanız gerekecek. Daha önceki hazırladığım FreeCAD videolarını izleyecek olursanız hemen bunu tutup da seçemediğinizi fark edersiniz. Hatta bir çizgi tıklayın, bakın üstü yakalayamıyorsunuz. Sağ klik yapın. Üstü yakalayabilmek için kenar dönüştür komutunu gelip kullanın. Dış geometri yazıyor zaten Türkçesi. Gelip tıkladığınızda hop bunu artık kullanabileceksiniz. Aynı zamanda buraya gelip tıkladım. Aynı zamanda şuraya tıkladım. Sağ klik diyelim. Bakın şu hat boyunca artık çizgileri rahatlıkla seçebilirsiniz. Bunun kırmızı bir renge büründüğüne dikkat edin. Evet, onu kullanabiliyorsunuz ama çiziminize engel tanımıyor size. Bir nevi yardımcı oluyor. Oraları yakalayabiliyorsunuz. Geldim şuradaki çizgi komutuna tıklayarak buradan şöyle açılı bir çizgimi çizdim. Sağ klik yaptım. Şimdi bu çizgiyle şu çizgi arasındaki açının 45 derece olduğunu biliyorum. Geldim buradaki açı ölçere tıkladım ve 45 enter dediğimde burayı ne yaptı? Sizler için 45 derece yaptı. Şöyle de gösterebilirim sizler için.
Ardından da şu noktayla şu nokta arasındaki ölçüyü vermiş. Onun da 49 olduğunu görüyorsunuz. O zaman gelin bu noktayla şu noktaya tıklayın. Çizimlerde seçim yaparken CTRL basmanıza gerek yok. Gelip bu ikisi arasındaki ölçünün de 49 olduğunu söylediniz. Şimdi gelin, tabii ki bu güzel şu çizgi oluşturdunuz ama bu çizgi ne tarafta, yani yukarıda mı aşağıda mı, değil mi? Bunu oluşturmanız gerekiyor. Bunun için de gelin şuradan şöyle bir çizgi çizin. Çünkü bu iki çizginin birbirine dik olduğunu biliyorsunuz. Yani burada dik geliyor daha doğrusu. Şu sınır çizgisi de burası olacak. Şuraya kadar. Gelip bu ikisini seçtikten sonra bunu birbirine dik yapın ki sizin için gerekli sınır koşulları oluşturabilin. Evet, bu çizgi tabii ki sizin için yardımcı olacak. Bunu seçtikten sonra da yardımcı geometri olarak dönüştürün. Artık ne yapabiliriz? Buradaki kenar çizgilerini budayabiliriz. Bunu budayın, ardından da şunu budadığınızda sağ klik yapın. Bakın şu çizgi sizin için bir referans çizgisi olacak. Artık çiziminizi onaylayabilirsiniz. Şöyle bir gösterelim. Evet, şu gördüğünüz çizgi biraz sonra sizin için bir referans düzlemi oluşturmak için kullanacağınız geometri. Şuradaki düzlemi seçip space tuşuyla gizleyebilirsiniz. Şimdi gelin referans düzlemi oluşturacağız ama bu referans düzlemini oluştururken gelin şu mode tıkladıktan sonra sketch'i seçin ve ardından düzlemi seçerseniz burada artık ne oluyor? Düzlemin nerede, burada geometrinin ne olduğunu böylece rahatlıkla görüyorsunuz. İlk olarak şunu yapın. Gelip şuradaki çizgiyi seçerseniz bakın sizin çizginizin yönünü zaten anlıyor. Çizginizin yönüne dik bir şekilde düzlemini atıyor. İkinci olarak da ne yapacaksınız? Tabii ki şu noktada olacak diyeceksiniz. Gelip tıkladığınızda da bu noktayı yakalamış oldu. OK dediğinizde buraya bir düzlem atadınız. Bu arada siz bunu yaparken aşağı tarafta uyarılar çıkabilir. Kırmızı kırmızı işte hatalar falan filan çıkabilir. Sorun değil. Çarpıya basıp kapatın. Aslında bende de çıkıyor. Şu görünüm var ya, pardon, rapor görünümü var ya. Burada var. Ben bunu buraya gizledim. Zırt pırt karşıma çıkıp da çarpıya basmasın diye. Evet, çizime devam edebiliriz. Bunu seçtikten sonra yeni bir sketch oluştura gelip tıkladınız. Şöyle kesit görüntüsünden bakarak diğer tarafı rahatlıkla görebilirsiniz. Ya da isterseniz şöyle de bakabilirsiniz. Fark etmiyor. Yani çapraz şekilde de çizebilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl arzu ederseniz öyle çiziminizi yapın. Ben buraya geliyorum. İki daire çizeceğim. Çünkü çizimimde öyle bir işçilik var. Bu arada hangi programı kullanırsanız kullanın, SolidWorks, işte NX falan fark etmez. Mecburen buna benzer işlemleri yapıyorsunuz. Aa, FreeCAD'de de bu işler çok uzunmuş falan demeyin o yüzden. FreeCAD'e laf atmayın. Gerçekten de özverili bir şekilde yapıyorlar. Ücretsiz açık kaynak kodlu bir yazılım. 35'e 50'lik bir daire var. Gelip şunu seçim ardından bunun ölçüsünü Şurada zaten çap ölçeri görüyorsunuz. Gelip buna tıkladıktan sonra burasının 35 olduğunu yazdınız. Dışarıdaki dairenin ölçüsünün de 50 olduğunu yazdınız. Şimdi isterseniz kesit görünüşten çıkıp şöyle gösterelim. Tamam. Hiç de fena durmuyorsunuz. Artık çizimi onaylayabilirsiniz. Çizimi onayladığınızda benim gibi bir anda vay arkadaş nereye gitti bu falan diyebilirsiniz. Paniklemeyin. Hemen gelip buradaki kalınlık ver komutuna tıklayın. Yine bir şeyler kaybolabilir. Hiç sorun değil. Böyle FreeCAD'de ufak tefek sıkıntılar var ama bu gerçekten de dert değil sizler için. Boyut yerine ne diyeceksiniz? 100'e kadar dediğinizde gelip bunu seçersiniz. Bakın buradan geldi. Rahatlıkla çiziminizi oluşturdu. Artık okey dediğinizde o gördüğünüz açılı formu verebildiniz değerli dostlarım. Şimdi de gelelim şu uç tarafındaki yeri yapmaya. Teknik resimde de gösterelim. Şurası. Bunu yapmak artık bir tık daha kolay. Gelip bunu seçtikten sonra eskiz oluştur, çizim oluştur derseniz şu kenarları dönüştürmeniz gerekecek mecburen yakalayabilmeniz için. Geldim şu iki kenarı seçtim. Sağ klik yaparak onayladınız. Daire komutuna gidip tıkladık. Buraya bir daire çiziyoruz. Ve ardından da gelip şuraya bir line çiziyoruz. Çizgi çiziyoruz. Böyle benim gibi bir burası turuncu gibi olursa sol tarafta da uyarı görürseniz gelip buraya tıkladıktan sonra delete'le silebilirsiniz. Şimdi gelip bu daireye tıklayın ve tıkladıktan sonra bunun çapını 50 olarak verin. Ardından da şu çizgiye tıklayalım. Bu çizginin de ölçüsünün 30 olduğunu biliyoruz. Ve şu nokta ile şu merkez noktası arasındaki şu dikey ölçünün de 15 olduğunu biliyoruz. Şimdi de şuraları birleştirelim. Geldik şuradan şuraya düz bir çizgi ve buradan da buraya düz birer çizgi yaptınız. Sağ klikle bunu onayladık. Şimdi budama tarafına geliyoruz ve bu çizgiye tıklayarak bu tarafını budadım. Sonra gelip buraya tıklayarak da diğer tarafını budamış oldum. Sağ klik yaparak çizimimizi onayladınız. Artık şuraya gelip çizimi onayladığım anlamına geliyor. Siz de bunu yapar yapmaz bir anda her şeyin kaybolduğunu düşünebilirsiniz. Bunu hemen tedirgin olmanıza gerek yok. Burada kalınlık ver dediğinizde de yine her şey gitmiş olabilir. Bunda da lütfen panik yapmayın. Hemen buradan gelip yüzeye kadar derseniz aslında çiziminizi ilk olarak görmüş olursunuz. Ya da gelip burada boyut deyip buradan kendi değerinizi verebilirsiniz. Tabi burada şu ters çevrilmiş var ya, buna tıklarsanız modelinizin geldiğinizi göreceksiniz. Normalde tabi kalınlık veriyor ama yukarı doğru kalınlık veremiyor FreeCAD. O yüzden dolayı bunu seçmediğinizde ilk başta görmüyor. Dediğim gibi arkadaşlar FreeCAD'in bazı ufak tefek şeyleri var. Bunu göz ardı etmeniz gerekiyor. Ters çevrilmişe gelip tıkladığınızda zaten buranın bir anda geldiğini görüyorsunuz ve bunun kalınlığı da 8 olarak teknik resimde verdiği için 8 demeniz yeterli olacaktır ve okey dediğinizde de bu gördüğünüz alanı başarılı bir şekilde yapabildiğinizi fark edeceksiniz. Bu arada sizler de benimle birlikte yapıyorsanız bir iki yerde takılabilirsiniz, zorlanabilirsiniz. Ancak mantığını anlamanız benim için yeterli olacak sevgili dostlarım. Şuradaki çizgiyi seçip bunu da space ile gizleyelim. Şimdi şuradaki delikleri yapalım. Gelip buraya tıkladıktan sonra sketch oluştur, çizim oluştura gelip tıkladınız ve Ne yapacaksınız? Tabii ki deliklerinizi, dairelerinizi oluşturacaksınız. Geldiniz buraya, hop bir dairenizi çiziyorsunuz ve ardından da bu dairenin ölçüleri verilmiş zaten teknik resimde görüyorsunuz. Çapının 9 olduğunu görüyoruz. Merkezler arasındaki uzaklıklar da verilmiş. Bunun için bir iki yardımcı çizgi kullanmanız gerekecek, icap edecek. Gelip şuradan tam şurasından gelip şöyle bir çizgi oluşturun. Sağ tuşa basın. Bu arada şöyle kesit görüntüsünden de bakarsanız daha rahat anlayabilirsiniz. Şunu gelip silelim bu arada. Daha önceden galiba oluşturmuşum. Şu noktayla şu nokta arasındaki ölçü verelim. Bu iki nokta arasındaki ölçünün 35 olduğunu biliyoruz. Gelip bunu seçtikten sonra bunu yardımcı geometri olarak atayın. Gelin şu aşağıdan yukarıya doğru bir çizgi oluşturun. Bu sefer de efendim bu nokta ile şu nokta arasındaki, bu iki nokta arasındaki ölçüyü verin. O da 120 diye toplam 60 olarak bunu da verebilirsiniz. Tabii ki bunu da yine yardımcı geometri olarak atayın. Şimdi gelin bu noktayla şu nokta arasındaki ölçüyü verin. Kaçmış efendim? 96'ymış. 96 bölü 2 olarak vereceksiniz. Değil mi? Geldim şu noktayla şu nokta arasındaki ölçüyü 96 bölü 2 olarak girdiniz. Ardından da şu noktayla şu nokta seçemedim. Bu noktayla da bu nokta arasındaki ölçüyü verin. Bu iki nokta arasındaki ölçünün de bakın 46 vermiş. 46 bölü 2 olarak girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi matematiksel işlemleri imkan veriyor. Ardından da gelip bunun çap ölçüsünü 9 olarak zaten vermiştiniz. 9 dediğinizde de burayı hazırlamış oldunuz. Şimdi gelin isterseniz bunu seçin. Ardından da buna tıklayın. Bakın şurayı görüyorsunuz. Bunun soluna giderseniz şurada zaten aynalama komutunu görüyorsunuz. Simetri geometrisi oluşturuyor daha doğrusu. Gelip buna tıkladığınızda aşağı yaptı. Şimdi gelip şunu seçin. Ardından da bunu seçin. Sonra gelip şuradaki aynalayacağınız çizgiyi seçin ve gelin yine bu komuta tıklayın. Bunu da yine sağ tarafa attı. Artık çiziminizi onaylayabilirsiniz ve ardından da ne yapacaksınız? Keseceksiniz. Bir boşluk oluşturacaksınız. Boyut değil de tümünün üzerinden derseniz başarılı bir şekilde bunu da patlatmış olursunuz sevgili arkadaşlar. Evet, artık geometride fazla bir şey kalmadı gördüğünüz üzere. Ufak bir şey kalmış, R4 görüyoruz. Orayı yapalım ve konuyu bitirelim. Şöyle çevirebilirsiniz. Arka tarafı zaten görüyorsunuz. Buraya yakınlaşarak gelip burayı seçerseniz ne yaparsınız? Arka tarafı komple bir şekilde seçmiş olursunuz. Bakın sona kadar zaten gider. Çünkü teğet bir şekilde devam ediyor. Burasının değerini de 4 olarak vermiştik. 4 enter dediğinizde bakın burayı da 4 milimetrelik bir radyüsleme işlemi yaptınız sevgili arkadaşlar. Evet, günahlarıyla ve sevaplarıyla FreeCAD'de oluşturduğumuz bir modeli görüyorsunuz. Farklı bir örnek olmasına dikkat ettim. Gördüğünüz gibi çok basit bir model gibi görünebilir ancak FreeCAD'de bazen uğraşabiliyorsunuz. Ufak tefek hatalar karşınıza çıkıyor. Huyunu suyunu bildiğinizde, nasıl reaksiyon verdiğini bildiğinizde başarılı şekilde bu modeli oluşturabilirsiniz. Şunun altını çiziyorum. Açık kaynak kodlu, ücretsiz bir yazılım. Dolayısıyla gönüllü olarak buna çok fazla hizmet eden insan var. O yüzden bazı şeyleri lütfen anlayışla karşılayın ve ileride bunların da düzeleceğini lütfen göz ardı etmeyin değerli dostlarım. Beğenilerle ve yorumlarla lütfen desteğinizi hissettiriniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.